Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada Minecraft'ın dergisini aldım. Burada biyom sırları var. Süper yapılar var ve efsanevi yaratıklar var. Ve videonun sonunda size çok güzel bir hediyem var. Alın size. Allah'ın da bu. Burada Minecraft'taki kartlar bulunuyor. Şöyle işte burada orijinal oyun kartları hediye diyor. Bakın şurada. İşte Chucky Steve, böyle şeyler var işte. Burada da Skibidi Tuvalet'teki Titan Düşes'e benziyor. Bakın şöyle kalkanlı balkanlı. Bakın şurada Spider-Man var. İşte burada 100 sayfalık küp gibi eğlenceli şeyler var. Bakın arkası da böyle Wither falan var. Arkadaşlar, ben çok fazla ayrıntılı göstermeyeceğim. O zaman başlayalım. Şimdi şurada içine göz böyle şeyler var. Burada içeride neler var diye böyle, hayır bunları geç şöyle. <laughs> Mesela burada üstünü inşa ediyoruz işte şurada. Önce başta hangisini tercih edersin diyor. Üretim yoksa keşif. Hiçbir Minecraft üstüne bakıp içine yaşamak ister misin? Ya da Minecraft oynarken hangi atıştırmaları tercih edersin? Burada bir mevsim seç. Burada da oyun tarzını seç diyor. Ben olsam ikisini seçerdim çünkü Minecraft'a bayılıyorum. Sonraki sayfa. İşte burada denize açılacağız. Bak şimdi şurada pusula var. Belki az önce ben çalışıyor gibi bir şey geldi. Aha da. Burada bilgiler var. Burada ılık okyanus. Diyor ki ılık okyanuslar genellikle ormanlar ve savanlar gibi sıcak bölgelerin kıyılarında bulunur. Açık mavi yüzeyi ve kumlu tabanı ile bu kolayca tanınabilir diyor. Bir de şunu da, ılık okyanusları keşfederken batık gemileri veya su altı harabelerini için gözlerini dört aç diyor. Yani bunu size söylüyorum Minecraft oynayanlar. Hey! Burada soğuk okyanuslar karanlık mavi yüzeyi ve çakılı tabanı ile tanınır. Genellikle tayga biyomlarında yakınlarında bulunur. Burada da deniz canlıları var. Yani bütün Minecraft oyuncuları bilir ama Minecraft'ta yeni başlayanlar için faydalı olabilir. Şimdi bu kaplumbağa, bu sucul canlılar. Arkadaşlar sucul ne demek bilmiyorum çünkü bir çocuğum. Canlılar aslında karada doğar ve sahillerde yumurtlar.
Tropik balık. Genellikle sıcak ve ılık okyanuslarda bulunurlar ve su altına renklendirirler. Süpermiş. Minecraft'ta oynayanlar görürse bana göndersin resmini. Yani öyle şey olursa tabii ki de göndersin. Yunus. Saldırgan olmayan canlılar. Donmamış okyanuslarda yaşarlar ve can ve yanlarından yüzerek geçtiğinizde hız artırıcı bir etki kazandırırlar. Arkadaşlar bakın bu bir gemi ya. Ama bunlar genelde batıyor. Çünkü Titanic gibi çatırt böyle batıyor işte. Tabii ki de şaka yapıyorum. Öyle batmaz bir gemi. Ve şimdi böyle muhteşem, muhteşem batıklar. Batık gemiler herhangi bir okyanus biyomunda oluşabilen büyük yapılar olup batmış korsan gemilerine benzerler. Tüm batıklar aynı görünmez, bazı hasarlı, eksik parçalı veya tamamen ters dönmüş olabilir. Eğer bir batık bulursan görmezden gelme. Bu yapıları keşfetmeye değer çünkü genellikle içlerinde değerli hazine sandıkları bulunur. Arkadaşlar böyle hiç batmamız şey görürseniz, gemi görürseniz lütfen bana yazın çünkü hiç görmüyorum ben. De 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 de. Bu nedir be arkadaşım? Suda bildiğin bir köy oluşmuş. Çok garip değil mi? Aha, bir tarif var bakın burada. Şu aletin ismi neydi ya? Bu neydi? Kesin bence şeyle örümcek gözüydü. Neydi ya? Bakın şurada kahverengi mantar, şeker ve örümcek gözünden oluşuyor. Bakın mushroom, mushroom, mushroom ama mushroom. Yok rujum. <laughs> Nasıl espri? Mantarlar yalnızca lezzetli yemek tarifleri için değil, aynı zamanda fermente örümcek gözü yapmak için de kullanılır. Aha, alın bu da fermenteymiş. Bu birçok iksirin ana malzemelerinden biridir. Süpermiş. Arkadaşlar bakın burada çok garip bir şey varmış. Bakın. Ben bu tavuğu mantar sandım. Biliyor muydun? Biliyor muydunuz? Minecraft Earth ya bu neydi? Earth ve Minecraft Den kısmı neydi be? Oyunlarında Çuluk Shroom bir şey ne biçim isim bu ya? Adında bir yaratık var. Bu havalı civcivleri ama ana oyunda da görmek istemez miydin? Gerçekten istemez miydiniz? Havalı görünürdü. Miselyum. Yani miselyum blokları böyle bildiğin çakılın toprak hali. Garip değil mi?
Şimdi bakın ipucu. Miselyum bloklarında mantar yetiştirirken ışık seviyesi sorun değil. İster karanlıkta ister aydınlıkta ol. Mantarların büyümesi için endişeye gerek yok. Bu derya tam bir pro ya. Sade. Neyse abarttım. Ben size antik şehir. Al sana vurdum. Pa pa pa. Şimdi sığınaklar diyelim. Sığınak. Aha ben şöyle elleri gözleri koy koy koy. Allah çata pa pa pa. Allah bu kadar. Şimdi mağara yapı. Sığınaklar. Sığınaklar yer altında bulunan eski yapılardır ve çeşitli odalardan oluşurlar. Genellikle meşalelerle aydınlatırlar ancak yetersiz ışık nedeni değil ama nedeniyle saldırgan yaratıklar ortaya çıkabilir. Hay şansıma. Keşfedilecek bir sürü farklı oda vardır. Kütüphanelerin zindanlarda kadar birçok alan araştırabilirsin. Ancak sığınakların neyse vesaire. Hadi antik şehire. Şimdi verde burada yaşar. Hadi derin karanlık biyomunda yaşar. Örümceğe yem ol. Sonunda diye sonra da aç. Ve işte hepinizin beklediği o an geldi. Bu kartı açıyoruz. Haydi yavrum kemik. Ben acayip heyecanlıyım. Bunu sizinle birlikte açıyorum. Canım takipçilerimle açtık. İşte böyle güzel kartlar çıktı. Acayip iyiymiş ya. Çok güzeller. Bu ne be? Hı? İşte içinden bu süper şeyler çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olun ve sizlerle yine Minecraft videosu paylaşayım. Nado videosu uzun süredir gelmiyor. Nado videosu istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olursanız bir Nado videosu gelir. Ve anam.